Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bugün neredeyiz? İstanbul'u bitirdik sonunda arkadaşlar. Çorlu'ya doğru yola çıkacağız. Saat iki veya üç gibi mekanı paylaşacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Yarın da Çanakkale'deyiz. Peki biz turları yaparken Bitcoin neler yapıyor arkadaşlar? Dün videomuzda da bahsettiğimiz gibi arkadaşlar yükselen trendi biz kırdık. Düşüş bekliyoruz. Nereye kadar? Günlükte son ortalama M A iki yüze kadar. Ve bu da geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Nokta atışı gerçekleşti. Peki altcoin'ler ne yaptı arkadaşlar? Altcoin'ler. Yeni dipler gelmeye başladı. Doğru mu? Şimdi biz uyarıyoruz insanları. Yani üç ay mı oldu arkadaşlar uyaralı? üç ay oldu hemen hemen. Yani çok dalga geçen oldu. Çoluk çocuk bizle alay etti. Değil mi? Yok, bazı fenomenlerin saldırısına uğradık. İşte kriptocuyum diye geçinenler düşüş bekliyor dediler. Peki izleyenler ne yaptı? Bakın şu an bile arkadaşlar e, biz sepetteyken örnek vereyim. yirmi beş bin tıklanma varken dünkü videom bu nokta atışıyla arkadaşlar on üç bin kişi izlemiş. on üç bin. Nerede geri kalan on iki bin? Ben size söyleyeyim mi arkadaşlar? Pompanın peşinde. Hayalin peşinde. İşte biz umut satmayız arkadaşlar. Hayal satmayız. Gerçekler neyse onu anlatırız. Yani hata edersin, sıkıntı yok. Biz doğruyu göstermek için varız arkadaşlar. Ayağınıza kadar geliyoruz, aydınlatmaya çalışıyoruz. Dinleyen oluyor, dinlemeyen oluyor. Dinlemeyenlere şu sözüm var. Biz Mevlana torunuyuz arkadaşlar. Ne olursan ol yine gel, değil mi? Gel yani, gel. Kapımız size açıktır her zaman. Yani boş boş pompaların peşinden gitmeyin. Düştükçe topluyorum, düştükçe topluyorum, düştükçe topluyorumların peşinden gitmeyin. Niye? Hani satıp buradan alabiliyor muydun? Alabiliyordun. Ama sen ne yaptın? Satmadın. Düştükçe topluyorumun peşinden gittin. Doğrusu bunu pompalayanların peşinden gittin. Peki neden düştükçe topluyorlar? Bir sor bakayım kendine. Niye? Bir adam yanılmasa düştükçe toplamaz arkadaşlar. Düştükçe toplamaz. Niye? Yanıldığı için, terste kaldığı için düştükçe toplar. Biz düştükçe toplayarak daire batırmışız zamanında. Anlatabildim mi arkadaşlar? Sonra dedim ki kendime bir gün biz yanlış yapmışız. Yani düştükçe toplanmazmış. Düşüş tamamen biter, öyle alınırmış. Sallıyorum.
Yarı yarıya terstesin. Muhtemelen satın dediğimde satmadıysan şu an yüzde altmış terstesin sen. Niye? Nasıl olsa boğa gelecek. Ondan ötürü yüzde altmış terstesin sen. Niye? Kesin boğa gelecek. Ondan terstesin. Niye? Yüzde beş bile yukarıdan almayı göze alamadın. Ondan terstesin arkadaşım. Yani açık açık söyledik. Şunu dedik arkadaşlar. Yani en kötü bir yerden alırsın. Doğru mu? Düşerse planın var mı? Diye bir cümle kurmuştum. Hatırlıyor musun? İşte şu an o an geldi. Ve bana bir sürü yorum geliyor. Hocam ben dinlemedim, satmadım. Şimdi ne yapacağımı bilemiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Ben de bilmiyorum ne yapacağını. Hani ne yapabilirim bu saatten sonra ben? Eğer, bakın eğer şansın varsa, şansın varsa, tersteysen, bakın şu altmış beş bölgesine gelirse, şansın varsa altmış beş bölgesine gelirse ve yüreğin varsa oradan satarsın. Ama buradan yüzde altmış zararına satamazsın. Doğru mu? Yani dediğim gibi altmış beşe giderse şansın varsa ve yüreğin varsa oradan satarsın. Ama yetmiş iki binde bile satmaya yüreğin yokken altmış beş binde de olmayacak. Niye biliyor musun? Orada tekrar pompanın peşinden gideceksin. Tekrar seni gazlayacaklar. Tekrar hipnoz altında kalacaksın. Bu işler böyle. Ya gerçekleri kabul etmen gerekiyor ya da hayalin peşinden gitmen gerekiyor. Arkadaşlar benim de hayalim var. Tamam mı? Ama ben hayalime doğru giderken böyle e, gerçekleri görmezden gelemem. Yani hayalinin peşinden gidersen ve kör olursan o esnada o hayale ulaşamazsın. Hayal kurmanın ve hayalini gerçekleştirmenin de bir raconu vardır. Bir kuralı vardır arkadaşlar. O kurallardan biri de bir, gerçekçi hayal kuracaksın. İki, kör olmayacaksın. Yani körü körüne olmaz. Dediler ki Trump seçilecek, ralli başlayacak. Seni böyle uyuttular, doğru mu? Ama şunu söylemediler veya şunu sen akıl etmedin. Bundan birkaç hafta sonra belki adam vefat edecek. Onu düşündün mü hiç? Öyle bir senaryoda ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Çöp olur yani. O teori çöp olur. E, her şeyin garantisi var mı? Hayatta yok. Bugün ben sana bu videoyu çekiyorum ama yarın belki ben hayatta olmayacağım.
Belki başıma bir şey gelecek ve ben yok olacağım. Doğru mu? Yani bunun bile garantisi yok hayatta. Yani kesin şöyle olacak diyemezsin. Bakın zaten nasıl olsa bu cümleleri hayatınızdan çıkarın arkadaşlar. Bu iki şeyi hayatınızdan çıkarın. Biz hep ne dedik? Ya uçarsa değil, ya düşerse deyin. Yani bunları söyleyin kendinize. Ya yükselirse de bir planım vardır. Doğru mu? Ama ya düşerse de elin kolun bağlısın. Deli yeleğini sana giydirirler. Bu işler böyle. Şimdi görüyorum Twitter'da orada burada. Satmayın boğa gelecek diye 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 yüzde altmış terstesiniz arkadaşlar. Böyle boğa olur mu ya? Böyle boğa mı olur? Altcoin'ler yeni dipler yapıyor. Farkında mısınız? Ama bu geçen rallilerde olmuştu. Yok olmamıştı arkadaşlar, olmamıştı ya. En kötü pandemi düşüşünde ama öyle böyle düşmedi orada, anlatabildim mi? Bitcoin böyle değildi yani. Bildiğin üç kat düşmüştü. Öyle yeni dip gelmişti ama şu an o tarz bir düşüş bile yok. Niye böyle oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bana kızıyorsunuz. Ya niye tura çıkıyorsun falan. E zaten kızanlar beni tam sevmeyenlerdir diye düşünüyorum. Eğer beni sevsen bunu demezsin. Niye? Çünkü ben senin yanına da geliyorum. Sen de benim yanıma geleceksin ya. Heh, o yüzden söylemezsin. Demek ki beni görmek istemeyen biri diyor ki niye tura çıkıyorsun? Ya karşında analist bir adam var, yemezler. Yemezler yani. Bu adam yemez. Yani bize bir şey söylerken bir hesap et. Bu adam ayıkıyor mu ayıkmıyor mu? Biz ayıkırız. Sıkıntı yok. Yani şu an birçoğunuzu ben kurtardıysam arkadaşlar bu turlar sayesinde olmuştur. Bu turlarda ben birçok insan gördüm. Belki on bin kişiyi gördüm arkadaşlar. Ve şaşırdım. on bin kişi boğa gelecek, boğa gelecek, boğa gelecek. Biz daha önce sepetlenirken arkadaşlar dutluktu piyasa. Kimse yoktu. Ben ilk sepet yaptığımda iki bin yirmide kimse yoktu. Yükseldikçe geldiler, uçtu geldiler, tepelerden girdi insanlar. Ama bu defa o kadar basit ki herkes girmiş, krediyi çekmiş, arabasını satmış ve diyor ki boğa gelecek. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ve bunu bile hesaba katmayan birileri var. <clears throat> Pompa, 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 pompa.
Yavaş yavaş görüyorsunuz. O pompacılar da batmaya başlıyor. Doğru mu? Bakın biz şunu söyledik. Bitcoin düşerse altcoin'ler ezilir ve yok olma sürecine gidebilir. Doğru mu? Ama dün birisi seksen tane altcoin'lük sepet yapmış mesela. <laughs> Komik değil mi arkadaşlar? Yani size şunu söyleyeyim. Yani gerçekleri öğrenin, bilin, tamam mı? Algıya yenik düşmeyin. Unutmayın, sizi yöneten birileri var. İşte sizi hipnoz eden birileri var. Fenomenleri de hipnoz eden birileri var. Tamam mı? Yani hipnoz olmayın, gözünüzü açın, gerçeklerin peşinden gidin. Tamam, hayal kurun ama gerçekçi hayaller olsun ve kör olmadan hayalini kur. Anlatabildim mi? Bak bu çok önemli. Ben bütün hayallerimi gerçekleştirdim hayatta. Niye biliyor musun? Kör olmadım çünkü. Baktım boş bir hayal, çelişkiler var, mantık yok. Vazgeçtim o hayalden, örnek vereyim. Yani o çelişkiyi e, görmesem kör olmam gerekiyordu, doğru mu? Ve ben kör olmamayı tercih ettim ve başardım. Yani bir hayalim daha var arkadaşlar. Yani ben sizi kurtarmak istiyorum. Yani bu piyasa çok sıkıntılı bir piyasa. Ee, ve inanıyorum başaracağım. Ama siz de elinizden geleni yapın ki bu adama kulak verin yani. Yani benim ne çıkarım olabilir ki? Ne çıkarım olabilir ki? Ama benim zoruma gidiyor arkadaşlar. Yani ya her gün turlarda dün bir tanesi altmış bin dolar kaybetmiş. altmış bin dolar. Az para mı? Değil. Yani sizi de anlıyorum ya, bu adam hiç mi yanılmaz? Yanılabilir tabii ki. Bir gün ben de yanılacağım yani. Ama bu defa gene yanılmadık. En azından bu adam yanılacak mı, yanılmayacak mı diye soracağınıza bu adam ne anlattı bize? Ne gösterdi bize? Gösterdiği şeyler mantıklı mıydı, değil miydi? Evet, mantıklıydı arkadaşlar. Çocukların bile görebileceği şeyi ben gösterdim size. Ama birileri görmezden geldiği için pompayı da verdi, pompayı da verdi. Hep verdi yani. Ama suç pompayı verenin midir? Pompanın peşinden giden midir? Yani siz pompayı tercih ettiniz. Gerçekli, gerçeklerin peşinden gitmediniz. O yüzden arkadaşlar kimseyi suçlamanıza gerek yok. Herkes kendi kararını kendi verir. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani bugün grafikli, destekli, dirençli bundan ziyade hani bu konuşmayı yapmak istedim ben. Az sonra ben Çorlu'ya gidiyorum. Orada da aydınlatmaya devam edeceğim. Maalesef şu an bu videoda her şeyi konuşamıyorum ya. İşte toplantılar da sınırsız.
Sınırsız yani. Asıl aydınlatmayı orada yapıyorum ben arkadaşlar. Ve çok şükür Karadeniz turunda özellikle o benim için neydi biliyor musunuz? Sepetleri sattırma turuydu. Ellerimle sattım birçok kişinin sepetini. İkna ettim. Bu turlarda yaptım. Beş kişinin hayatını kurtardıysam ne mutlu bana arkadaşlar. Olay bu yani. Size saçma gelebilir. Niye biliyor musunuz? Benim gibi düşünemiyorsunuz çünkü. Saçma gelenlere söylüyorum. Bak herkese değil. Eğer sana saçma geliyorsa bu anlattıklarım, sen kendini düşünüyorsun, bencilsin, başkalarını düşünmüyorsun. Bakın ne diyoruz? Sadece yüzde on kazanacak. Kazanmanın detayları vardır. O yüzde onun içine girmenin detayları vardır. Detaylardan sadece bir tane bir şey söyleyeceğim. Bir detay vereceğim. O nedir biliyor musun? Paylaşımcı ol, cimri olma, yardımcı ol. Bunu yapamıyorsan o yüzde onun içine giremezsin. Sadece bir tanesi. Binlerce var arkadaşlar. Belki bir gün bir videomda söylerim. O binlerce detayı anlatırım arkadaşlar. Ama o yüzde onun içine girmek kolay değil. <clears throat> Zor geçti benim için de tabii. Hani iki ay bekle babam bekle. Yemediğimiz laf kalmadı. İşte dediler göreceksin, tepeden alacaksın diye baskı oluşturmaya çalıştılar bana. Ama ben tek bir yere odaklandım arkadaşlar. Dedim ki bana güvenen takipçilerim var. Oyuna gelme. Oraya kilitledim kendimi arkadaşlar ve oyuna gelmedim. Yani gücümü sizden aldım, unutmayın bu dediğimi. Neyse arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hazırlık yok, bir şey yok. Yok.